Biruni Beyza Okulları'nda Cumhuriyet Coşkusu. Kahramanmaraş'ta gelenekten geleceğe sloganı ile eğitimin öncüsü olan Beyza Okulları yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı nedeniyle kutlama programı düzenledi. Biruni Beyza Okulları yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı dolayısıyla Piazza Alışveriş ve Yaşam Merkezi'nde düzenlenen etkinlikte öğrencilerin performansları hayran bıraktı. Belediye bandosu eşliğinde yapılan yürüyüşe Biruni Beyza Okulları yönetimi, öğretmenler, öğrenciler ve veliler ellerinde Türk bayraklarıyla eşlik etti. Biruni Beyza Okulları Müdürü Cuma Doğan, günün anlam ve önemine dair konuşmasında Türk milletinin tarih sahnesine çıktığından beri hiç devletsiz kalmadığına vurgu yaparak şunları söyledi.
Beyza Okulları olarak Cumhuriyet'in kuruluşunun yıl dönümünü kutlamak için toplandık. Tüm ekiple, ilkokul, ortaokul, anaokulun hepsiyle burada piyazada bu kutlamayı gerçekleştirdik. Bu bağlamda bunda katkısı olan öğrencilerim, eğitimcilerim, tüm Maraş halkına teşekkür ediyorum. Ve tüm Türkiye'nin Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyorum.
Biruni Beyza Okulları Müdür Yardımcısı Adem Göçken, programa katılan ve destek olan herkese teşekkür ediyorum dedi.
Cumhuriyet coşkusunu çocuklar gibi biz de heyecanla Piazza A V M'de hep beraber Biruni Kampüsü öğrencilerimizle birlikte coşkuyla kutladık. Dolu dolu bir gün geçirdik. Cumhuriyeti doksan sekizinci yıl dönümüyle birlikte yeniden Cumhuriyeti ilan ediyoruz. Bütün Türkiye'nin Cumhuriyet Bayramı'nı tebrik ediyorum.
Etkinlik öğrenciler tarafından okunan şiir ve şarkılarla sona erdi.
Şanlar Türk'ündür.